Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Dilerim siz de çok iyisinizdir. Bugün sizlere küresel güçten bahsetmek istiyorum. Küresel güç dediğin nedir ki aslında? Akıllı, uyanık ve gerçekliklerle organize olmuş iyi insanlar karşısında. Biz günlük rutin yaptıklarımıza, rutin kullandıklarımıza ve onların menşelerine dikkat edersek, çok eski dönemlerden itibaren bütün geçmiş tarihi sadece yazılı aktarılmaya çalışılan şekliyle değil, bize kadar gelen kaynakların birçoğundan örtüşmeyen noktaları kesip atarsak, yani uyanık olursak, yani her davranışın altında aslında o anlık siyasi emeller ya da o anlık siyasi hedeflerin olmadığını, onların sadece birer e, replika olduğunu kestirebilirsek, o zaman ve organize olabilirsek, küresel güç dediğimiz şey küresel organize olarak kalır. Yani güçlük sıfatından çıkar. Ben dişlerimi neyle fırçaladığıma dikkat ediyorsam, içeriğindeki şeyin nerelere etki ettiğini biliyorsam, tarihten gelen bir takım yaptırımların sebebini biliyorsam, tarihten gelen bir takım birlikteliklerin bugün ismi değişmişse, bana farklı olarak aksettiriliyorsa, günlük olarak herhangi bir şey bedenime harici ya da dahili olarak aldığım her şeyde onun sebebini araştırıyorsam, o zaman iyi olun, iyiler daima kazanır sloganımızı organize olarak gerçekleştirebiliriz. Biz o güçteyiz demektir. Ama biz uyuyorsak, uyutuluyorsak, uyutulduğumuzu farkında değilsek hiçbir çabamız sonuç vermez. Sizi geliştirecek kişi ve programları izlemeye devam edin. Hoşça kalın.